Herkese merhabalar. Bugün E F C yirmi beşin yeni bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz UEFA Süper Kupa finalinde Paris Saint Germain Tottenham maçı yapmıştı. Bakın bu arkadaşlar Erdavaz'da E F C yirmi beşin gelmesindeki E F C yirmi beş bölümü saatimiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bölüme başlamadan önce hepinize gerçekten çok çok teşekkür, teşekkür ederim arkadaşlar. Son bölüm E F C yirmi beşin son bölümü gerçekten çok iyi bir izlenme, izlenme aldı arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar UEFA Şampiyonlar Ligi modunda Fenerbahçe Benfica maçı olacak. Bildiğiniz gibi bu hafta yirmi Ağustos Çarşamba günü saat onda e, UEFA Şampiyonlar Ligi Playoff, e, Fenerbahçe Playoff turunda, e, tu-, e, Playoff turlarında Fenerbahçe, e, Benfica ile karşı karşıya gelecek. Bakalım e, maç kaç kaç bitecek? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu skor tahmininizi şimdiden yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. E F C yirmi beşte UEFA Şampiyonlar Ligi modunda skor, skor tahmini ne olacak? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu arada e, skor tahmininizi dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve Fenerbahçe'nin kendi stadyumunda kapışacağız. Hadi bakalım.
Fully prepared for this massive occasion.
Bu maçta tek hedefimiz galibiyet.
Fully prepared to the big trophies.
Hadi bakalım. UEFA Şampiyonlar Ligi modunda Fenerbahçe Benfica karşı karşıya.
With us on E A T V. Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Sarı lacivertler sahalarda.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
Ve Portekiz'in güçlü takımlarından Benfica ile karşı karşıya geliyor. Hadi bakalım.
And it's the opening contest for the two teams in the Champions League season.
Daha fazla uzatmadan maça başlıyorum. Bu arada arkadaşlar e, oyuncu kadrosunu tekrardan size göster göstermiş olayım. Şu anda oynayacağım kadro bu şekilde ama ilk on bir ne kadar, ilk on bir, e, nasıl olacak bilmiyorum. İnşallah ona da e, ben bu videoyu bu arada on dokuz Ağustos Salı günü itibariyle çekiyorum. E, bakalım yarınki yani yirmi Ağustos Çarşamba günkü yarın yani Çarşamba günkü e, maçta e, hangi oyuncu olacak hepinize göreceğiz.
It's Fenerbahce up against Benfica.
Şimdi lafı fazla uzatmadan maça başlıyorum. Hadi bakalım.
Well, you can sense the anticipation around the ground today. Both these teams would love to get to the knockout stages.
Şimdiden bu maçta maçın adamı kim olacak?
To win your first game.
Çağlar Söyüncü.
Here's the Fenerbahce lineup.
Arkasından Filip Kostic.
Dominik Livakovic is the goalkeeper.
Allah. Bana foul yaptı Benfica.
Çağlar Söyüncü plays with Milan Skriniar in central defence.
Foul yapmadı. Ama az kalsın foul yapacaktı orada bana.
Dusan Tadic plays with Filip Kostic on the flanks.
Şimdi Benfica aldı.
And two up front, Talisca plays alongside Youssef En-Nesyri.
Evet. Sofyan Bat. Filip Kostic. Filip Kostic. Hava pası atabilecek miyiz?
He has time to play it over. Chance!
O atamadık.
And still danger here.
Ve attık.
Oh, and it the second chance.
En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri.
But the goalkeeper angry with himself here.
Bakalım nasıl atmışız.
Well, when you look at this again, there's two things wrong defensively about this. First of all, the goalkeeper should not be carrying it into a dangerous area, and the defenders have to be sharper to get to the knockdown.
Fenerbahçe bir sıfır.
It's not good defending all round.
İlk erken golünü atan oyuncu En-Nesyri oldu.
Fenerbahce doing well to regain possession.
Really good build-up, but no end product.
Çağlar Söyüncü. Arkasından Filip Kostic.
Anderson Talisca.
Talisca. Ya Fenerbahçe ne zaman maç, Fenerbahçe ne zaman maç oynasam Talisca ile sürekli gol atıyorum ve attım.
In with a chance. Another one! Two in quick succession.
Yani yapıyorum ben bu sporu ya. iki sıfır oldu bu arada. Erken goller. Tabii ben erken golü yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Her futbol oyunda olduğu gibi.
Wonderful goal. It's no surprise, is it? They've been in complete control here.
Ee, bakalım neler olacak.
And the ball is moving again. two nil is how it stands.
Acaba benim gibi böyle e, erken goller atan var mıdır? Yani şu anda var mıdır bilmiyorum ama e, erken goller atan kişi çok da fazla yok.
Söyüncü. And Fenerbahçe couldn't keep it. Oh, he's through here.
Allah az kalsın atacaklardı.
Away to safety.
Oo, Benfica az önce çok tehlikeye geldiler.
Be a corner.
Şimdi korner. Benfica kullanacak.
And fired over by Angel Di Maria. Well, he took care of it defensively. He's blocked it. In a decent position now. Just couldn't get the shot through. And he's in. Skriniar. Diego Carlos.
Diego Carlos.
Anderson Talisca.
Talisca biraz paslı oynayayım dedim.
Oh, managing to beat him. And a useful cross. Not to be the keeper.
O şimdi Benfica'nın kalecisi kurtar topu. Şimdi Livakovic. Livakova. O aldı. Evet, güzel bir
And the flag is up.
foul oldu maalesef.
Well, that's just a lack of awareness. He was clearly in an offside position.
Ha, offside oldu pardon. Ne faulü? Offside oldu.
And a tidy tackle.
Şimdi top Benfica'da. Benfica çok güçlü geliyor.
Certainly not alone.
Tehlikeye geliyorlar ama attıkları gol maalesef imkansızı başardı.
From there, a pity really.
Filip Kostic. Filip Kostic geliyor.
Trying to really get at the opposition here.
Kostic. Kostic. Kostic dur, duracak bilmiyor. Şimdi top Szymański'de.
Supporters want to see him have a go.
Sebastian Szymański'de. Atabilecek mi?
Well, he power, but off the frame of the goal.
Atamadı.
Well, I think that should have been a goal. He's wasted a big chance there.
Top neyse ki, neyse ki kalenin e, kenarına geldi. Şimdi top Benfica'da.
Really getting stuck in.
Filip, Filip Kostic.
Good movement.
Talisca. Ondan sonra Talisca geliyor. Talisca'dan sonra En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri.
Will he finish?
Hava pası Kostic. Kostic. Şimdi top Tadic'te.
Some vision. Chance still on.
Dušan Tadic. Tadic atabilecek mi? Atabilecek mi? Atamadı. Benfica'nın Benfica'nın kalecisi güzel kurtardı.
Textbook goal.
Şimdi top bizde ve korner. Diego Carlos'a diyeceğim.
To deliver it accurately.
Fenerbahçe'nin büyük en büyük
And a time for calm.
transferlerinden birinde ve Sofyan Amrabat'ta top. Tadic.
Kostic.
Kostic.
Oh, he's left his mark.
Filip Kostic. Hava pası atabilecek miyiz? Atamadık.
Nicely enough, but the fact of the matter is it wasn't on target.
<clears throat> Bu arada az önce sesim gitti.
Otamendi pressed high. Take it away, won the ball.
Szymański.
Breaking at pace. Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Bu arada arkadaşlar E F C yirmi altıya yani şurada bir aydan az bir zaman kaldı.
A real struggle for both sides on the possession front here.
İnanılmaz heyecanlıyım. Yani bu senenin en çok beklediğim spor oyunlarından biri. Şu anda hala hazırda.
It's a good pass.
F P ima, ima, F P iki bin yirmi altı zaten biliyorsunuz e, güncelleme olarak çıktı.
Promising looking ball.
Ama son büyük bomba E F C yirmi altıda olacak. Hadi bakalım. Şimdi
Wonderfully weighted pass.
En-Nesyri. Bakalım atabilecek miyiz?
And a goal!
Ve gol!
He's doubled his total for the day in superb scoring form.
Attık. İlk yarının sonuna doğru Talisca bir kez daha kendini kanıtladı ve kafa vuruşuyla golünü attı. Bakın şimdi. En-Nesyri'nin hava pası ve, ve o Talisca'nın inanılmaz kafa vuruşu her bölümde gösteriyor kendini. Ya Talisca'ya bayılıyorum ben ya.
Blistering first half display, and just look at that score.
Bu arada arkadaşlar bilmeyenleriniz varsa E F C Mazda yine e, bu sene Fe-, sadece Fenerbahçe ve Galatasaray'da değil Beşiktaş'ta lisanslı oldu.
Oh, that's a really good run. And that a piece of goalkeeping
Tabii yine E F C Mazda hem, hem Fenerbahçe hem Galatasaray hem de e, Beşiktaş e, hem e, bu sene hem de e, Fenerbahçe Galatasaray'da e, lisanslı olacak ama bu sene ilk defa Beşiktaş'ta lisanslı olarak yer aldı E F C Mazda.
the corner. Will be the One minute of stoppage time. That's what the officials have said.
Bu E F C maçta sadece Fenerbahçe ve Galatasaray lisanslı olmuştu. Şimdi bakalım üç takımda da lisanslı olacak ve ilk yarının sonuna gelmiş bulunmaktayız. dört sıfır oldu bu arada. Ay, pardon üç sıfır. dört sıfır diyorum. Şimdi iki yarıda sadece üç gol attık. Şimdi kaleciyi değişikliği yapalım. E, İrfan Elibayat'ı koyacağım. Artık Livakovic sanırsam gerçekte de yok. Artık Fred'i çıkartıyorum. İrfan Can Kahveci'yi koyuyorum. Yani en azından bu maçlık için. Şimdi e, Kostic'i çıkartıyorum. Allan Saint-Maximin'i koyuyorum. Bu arada Edin Dzeko da artık e, Fenerbahçe'de değil. Bu da beni üzdü. Ama yapacak bir şey yok. Evet. İkinci yarı başlasın.
So the two teams have switched around and the second half is underway. Oh, breezing past him. And he thwarted the attack with a masterful tackle. Teammates available. Kökçü. And a good challenge to bring that attack to an end.
Diego Carlos. Tadic.
Now the quick counter-attack could be on. And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
En-Nesyri. Talisca.
And passing inside.
Top şimdi En-Nesyri'de.
He's in.
En-Nesyri pas ve Talisca.
To make it a hat-trick.
Talisca bir kez daha kendi <coughs>
There for all to see.
kanadı bu arada konuşurken Smith'ti.
Well, just look at the setup here. It's such a clever back heel. But in the end, it's far too easy to create the two v one against the keeper. What was the defender trying to do?
Bakalım nasıl atmışız. atmışız.
Nice finish.
Hypermotion teknolojisi. Ya bu Hypermotion teknolojisi gerçekten çok güzel.
Well, he knows his team haven't been good enough in this game, but how does he change it?
Bu arada e, E F C Mazda da Hypermotion teknolojisi devam edeceğini açıkladılar. Bence çok güzel çünkü ben bu özelliği gerçekten özellikle yani bu, bu oyunda P S yirmi beş yani E F C yirmi beşte P S yirmi beş versiyonunda e, çok beğendim.
How can he take it on and beat them?
Bu arada bilmeyenleriniz varsa arkadaşlar ben şu anda oyunu P S yirmi beş üzerinde oynuyorum.
He has teammates around him.
Can he find the net? Well, he hit it with authority. Close.
Benfica az önce te- çok tehlikeli geldiler. Ama atamadılar. İrfan Can Kahveci. Top şimdi Talisca'da. Ve En-Nesyri. Yine hava pası atabilecek miyiz? Atamadık. Top dışarıda.
Very much.
Yeah, he adjusted his body so well there.
Şimdi top ben Benfica'da.
It's a great piece of skill, and it probably deserved a goal.
Textbook closing down.
Oo, topu kaptık.
And now they're on the attack.
Atabilecek miyiz?
He does have pressure to deal with. And it's opening up.
Ve gol. Attık.
It's one goal and it speaks to the quality of their performance.
beş sıfır oldu durum. Yine abi Moş teknolojisi, yine Talisca.
Well, let's take another look, and it's not good enough defensively.
Ya vallahi Talisca çok iyi ya.
Slow back, don't get tight enough, and don't deal with the situation.
Bu arada on dört mesafe kaleye doğru on dört mesafe.
And there's the outcome.
Güzel. Gayet iyi.
And into the last thirty minutes now. Not much time to make up his mind. Can he find the right pass?
Sofyan Bat. Talisca. Sofyan Bat bir kez daha aldı topunu.
Skriniar.
Milan Skriniar. Şimdi topu İrfan Eğribayat'a, İrfan Can Eğribayat'a çıkarttık. Şöyle hava pası attık.
Saint-Maximin.
Aa, offside oldu.
Offside. Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Attık oldu. Acaba bu Kerem Aktürk olmayasın? Maximin.
And in with
Allah sana Maximin geliyor. Maximin geliyor. Maximin geliyor. Ve attı.
and a goal this time! Applying the finishing touch, just what the doctor ordered.
Allah sana Maximin attı.
Well, let's take another look, and you have to say the defending is so poor.
Bakalım nasıl atmışız.
That's far too easy.
Sağ ayağıyla attı.
The keeper had no chance there.
Çok iyi.
Well, it's an out-and-out pasting, six nil. And a free kick awarded by the referee.
Foul oldu.
Options for Di Maria. And a foul in the opinion of the referee.
Diye foul oldu gene.
Now, what can they do from this free kick situation? Oh, very close technique, you've got to say.
Aa, bu sefer atamadılar. Di Maria atamadı.
Well, I think he'll be taking the next free kick. There's one or two players that are particularly unhappy with him.
Oh, the keeper needed to do an awful lot better.
Anderson Talisca.
Ondan sonra Talisca geliyor. Talisca atabilecek mi? Talisca ve gol.
Look at the avalanche of goals.
Attı. yedi sıfır oldu.
No let up here.
Tabii bu skoru hiçbir yerde göremezsiniz. Tek bende görebilirsiniz. Ya ben bu maçta yine bizim takımın, yani tuttuğum takımın kazanacağına inanıyorum.
Well, just look at how poor the defending is here. But I have to say, it's still a very tidy finish. He looked really assured there.
Vallahi bilmeyenleriniz varsa ben e, Fener'i tutuyorum. O yüzden bu maçı oynuyorum.
twenty minutes remaining.
Diego Carlos. Ondan sonra Talisca. Şimdi son bir Amrabat.
Sofyan Amrabat. And space to exploit maybe.
Tadic. Tadic geliyor.
And optimistic over placement, but not the desired result.
O atamadık. To- top dışarıda maalesef.
But they're trying to get right into his face. Sound piece of goalkeeping. And a fine tackle. Oh, this is looking promising. Sofyan Amrabat.
Sofyan Amrabat. Szymański alamadı maalesef.
Really smart piece of defending to stop them.
Szymański bir kez daha almayı başardı topu.
Söyüncü.
E, paslaşarak gidelim.
And back to the keeper. And Benfica have it back now. Chance maybe to use their counter-attacking ability to good effect. Oh, he's through here. And there is the goal!
Ve gol.
He's found the net.
Attık. İşte budur be.
Surely unconfined.
Halbuki teknolojisi.
Here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
Yine aynı pozisyonu attık ya.
They were so quick to break out from their defensive positions, and he makes no mistake with the finish.
En-Nesyri pas attı.
He showed a lot of composure there.
Talisca attı bakın. Yine aynı pozisyon. Bölümün başında aynı şeyi yaptık. Yine burada da yapıyoruz. Çok iyi ya.
He looks really pleased, doesn't he? His side have been really good today.
Bu arada az önce Jose Mourinho'yu gördünüz.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
And Irfan Can Eğribayat has it now. Well, the seconds are ticking away and the home side in control. Stuart, what have you made of this?
Well, the result has never really been in doubt.
Oh, wait a minute, Stuart. Opportunity.
En-Nesyri ve gol. En-Nesyri attı.
Doubled his total for the day. It's superb scoring.
En-Nesyri yaptı abi.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
Bakalım nasıl yapmışız.
And when he gets onto it, he decides to go for power.
İşte budur ya.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
And teammates around him. Oh, beating his opponent with ease. Just have to make sure they don't get caught on the counter.
Tadic. Top şimdi En-Nesyri'de. En-Nesyri geliyor.
Take the chance.
Atabilir miyiz?
They use their pace.
Atamadık.
And the keeper making sure that was pushed well away from danger. We've been waiting to find out.
doksan altı üçteyiz bu arada.
Now we know a minimum of three added minutes here.
İlk maçın bitmesine az kaldı. Diego Carlos.
Through. And quick thinking defensively. Oh, could be an opportunity here.
Atabilir miyiz? Uuu, Talisca süper bir şey yaptı, hareket yaptı ama ve maç dokuz sıfır bitti.
Full side to the three points on the board to begin their European campaign.
Gerçekten çok güzel maç oldu arkadaşlar.
Yeah, that's a good win.
Gerçekten çok güzel maç oldu arkadaşlar. Ya bu maçın adamı bence Talisca oldu. Zaten ee, Talisca'nın performansını bu bölümde anlamış, anlamış oldunuz. Ee, daha fazla E F C beşin gelmesine girmiyor. E F C beş böyle izlemesi sağlasınız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şimdiden dediğim gibi ee, skor tahmininizi yorumlarda yazın arkadaşlar. Yarınki yani yirmi Ağustos Çarşamba günkü maçta ee, ne olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Saat bu arada onda bilmeyenleriniz varsa onda maç başlıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki E F C beşin yeni bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.